Yüksek mevduat faizi veren bankalar ve yaklaşık oranları şu şekildedir. Öne çıkan bankalar ve faiz oranları. Odea Bank, Oksijen Hesap, yeni müşterilere özel olarak %63,7 gibi oldukça yüksek bir faiz oranı sunabilmektedir. Ancak bu orana dair 32 günlük net kazanç bilgisi doğrudan belirtilmediği için bankayla iletişime geçilmesi tavsiye edilmektedir. Alternatif Bank, ON Dijital Bankacılık, Burgan Bank ve Türkiye Finans Katılım Bankası. Bu bankalar 32 günlük vadede %53 faiz veya kar payı sunarak dikkat çekmektedir. QNB Finans Bank, kazandıran günlük hesap, yaklaşık %50 faiz oranı sunmaktadır. Denizbank, e-mevduat, yaklaşık %49 faiz oranı sunmaktadır. Örnek getiri hesaplaması, 400.000 TL için 32 günlük mevduat. %53 faiz oranı sunan bankalar için 400.000 TL'nin 32 günlük net getirisi yaklaşık 15.798 TL olarak belirtilmiştir. Bu durumda vade sonunda toplam tutar 415.798 TL ulaşmaktadır. Önemli notlar. Bu faiz oranları Temmuz 2025 itibarıyla geçerli olup piyasa koşullarına, Merkez Bankası kararlarına ve bankaların kendi politikalarına göre sürekli değişebilir. Bankalar genellikle yeni müşterilere veya belirli tutarların üzerindeki mevduatlar için daha yüksek oranlar sunabilmektedir. Mevduat faizlerinden stopaj, vergi kesintisi uygulanır. 6 aya kadar, 32 gün dahil, vadeli TL mevduatlarda stopaj oranı %10'dur. En güncel ve size özel faiz oranları için ilgili bankaların resmi web sitelerini ziyaret etmeniz veya doğrudan bankalarla iletişime geçmeniz en doğru bilgiyi sağlayacaktır.